İmzalar atıldı, 4 farklı kara füze sisteminin üretimi için sözleşme yapıldı.
Yıllar önce hayal olan birçok savunma sanayi ürünü bugün artık kendi imkanlarımızla tasarlanıp üretiliyor ve geliştirilebiliyor.
Bugün Roketsan bu sistemleri yerli, milli ve kendi teknolojilerimizle, kendi Ar-Ge faaliyetlerimizle gerçekleştirmenin haklı gururunu yaşıyor.
Aynı anda 16 tane fırladığını düşünün. Aynı anda 32 tane fırladığını düşünün. Aynı anda 64 adet fırladığını düşünün. Türkiye bunu yapabiliyor.
Bir çeşit demir kubbe değil mi?
Aynı. Bizim kendi kubbemiz.
Muhteşem ötesi sistemler büyük bir hızla seri üretime girip Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilmek üzere harekete geçirmiş bulunuyor. Sayın Savunma Bakanı'nın da dediği gibi bir zamanlar hayal olan ürünler bugün Türk ordusunun envanterinde. Bakın gerçekten bunu Türkler yapacak deseler hayal ürünü denirdi. Hele ki dışarıdan hiç destek almadan, herhangi bir malzeme tedariğinde bulunmadan %100 yerli olarak kendimiz üreteceğini söyleselerdi gerçekten kimse inanmazdı. Buna ben de dahil. Çünkü başta Amerika olmak üzere Avrupa her tür savunma sanayi ürünlerinde Türkiye %100 ambargo uygulamakta. Ancak şunu da parantez içerisinde belirtip videomuza öyle devam edelim. Çok karışık, bilinmeyen bir denklemli dönemin içine girdik. Bunu önceden de sizlere videolarda uzun uzun anlattım. Yine yaşı benimle yaşıt olan izleyenlerimiz bilir ki Türkiye'de 70'li, 80'li, 90'lı yıllarda dahil olmak üzere birçok kritik dönemlerden geçti. Ama geçtiği her kritik dönemde hiçbir zaman bugünkü gibi bir risk taşımıyordu. Bir şekilde olumsuzlukların hepsi bitiyor. Türkiye sonunda olması gereken konumunu alıyordu. Bu sefer olay gerçekten çok farklı. İzleyenlerimiz ve güncel hayat meşgalesi olan vatandaşlarımızın çoğu da bu durumu maalesef ki tam olarak anlayamadı. Öyle ya, hayat koşuşturmacası, sabah işe akşam eve, enflasyon bir taraftan. Niye bu enflasyon var? Tam olarak kimse anlamış değil. Dünyada yok, niye bizde var? Dikkat ederseniz çeşitli yollarla saldırıların biri bitiyor, biri başlıyor. Bir gün camiye, bir gün kiliseye, bir gün adliyeye, bir gün ordumuza sınır ötesinde bir saldırı. Yani arkası bitmeyen bir döneme girdik. Çünkü bunu daha önce de sizlere anlattığım gibi, hep vurguladığım gibi hedef Türkiye dedik. Türkiye'yi hedef alacaklar dedik. Türk devleti, Türk mühendisleri, ben 5. nesil uçağı yapacağım. Amerika'da olan muadillerinden de iyisini yapacağım.
En iyi hava savunma sistemlerini yapacağım ve son olarak artık balistik füzeler yapacağım dedikçe saldırıların hızı artmaya başladı. Doğal olarak 2023 ve sürecinde İsrail'in hedeflediği planlar devreye sokulduğu için de aynı şekilde hedefte Türkiye olduğu için Norveçli, İsviçreli yatağında rahat uyuyup balığını tutarken, parayla pulla oynarken size saldırıların dozu artacak. Maalesef ki Anadolu coğrafyasında yaşamanın bedeli biraz ağır. Atalarımız buraları fethederken de bunun farkındaydı. Bunun için sağlam bir ordu bıraktı. Sağlam bir devlet aklı bıraktı. Yarın öbürsü gün bunlarla karşılaşacağımızı bilecek kadar hepsi profesyoneldi. İşte o günlere geldik mi? Geldik. Güçlü bir savunma sanayiniz olmazsa onların hedeflediği herhangi bir tarihte size saldırmaya başladıklarında emin olun ki Gazze'den, Ukrayna'dan veya Orta Doğu'da hiç farkınız kalmaz. Kaybın en büyüğünü cephede verirsiniz. Yine dikkat ederseniz Türkiye bu kadar saldırıya maruz kalırken, bin bir türlü entrika çevrilirken, ailesi, örfü, adeti hedef alınırken, ekonomisi her yönden kıskaca alınmışken yine başarı sağlayamıyorlar. Bunun üzerine bir de doğal afetleri eklediğimizde ki bugün 6 Şubat, kaybettiğimiz bütün kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Buna rağmen Türkiye bir şekilde bu yüklerin altından kalkmayı başarıyor. Size bu kadar belayı, bu kadar entrikayı, bu kadar büyük düşmanlıkları Fransa'ya musallat etseniz, Almanya'ya musallat etseniz, hatta çıtayı yükseltelim, Amerika'ya bile musallat etseniz hiç şüpheniz olmasın, bir sene içerisinde batıp giderler. Ayaklarının üzerinde bile duramazlar. Çünkü geçmiş hiçbir devlet tecrübeleri yok. Bu coğrafyada en eski, en köklü devlet ve imparatorluklar geçmişi olan bir milletiz. En büyük güvencemiz de bu ve bunun meyvelerinden de faydalanıyoruz. Aksi halde ayakta durmamız imkansızdır. Nasıl bir mühendis kadrosu, nasıl bir devlet aklı ki hep söylüyorum. Finale yaklaştığımızda çatır çatır kritik bütün savunma sanayi ürünlerini devreye sokmaya başladı. Ve bunu öyle ince, hassas noktayla yaptı ki savaşın içine ülkeyi sokmadan bunu başardı. Onların istekleri bir an evvel Türkiye çatışmaya girsin, her şey dursun. Ama bunu başaramadılar. Şunu hatırlatmadan da geçmeyeceğim. Yunanistan her gün Türkiye'yi tahrik ederken, bir çatışmanın içine çekmeye çalışırken Türkiye bu oyuna gelmediği gibi dengeleri değiştirecek bir hamle yapmıştı. Tayfun füzesinin ilk testini yaparak 500 kilometre menzilinin olduğunu duyurarak, ki 500 kilometre menzil demek Atina'yı da Atina'nın ötesi de hedef alanına girmiş demekti. Testini yaptığı gün Atina'da basın buna kilitlenmişti ve tahrikler gitgide azaldığı gibi Türkiye'ye yanaşmaya başladılar. Bunun gibi onlarca olay yaşadık ve birçoğu da duyulmadı. Hep ne deriz? Silah gücünüz varsa caydırabilirsiniz. Amerika'dan alacağınız, Almanya'dan alacağınız veya başka bir yerden alacağınız silahla gözü dönmüş karşı taraftaki yapıya geri adım attıramazsınız.
Dikkate bile almazlar. Ama kendiniz ürettiğinizde ve gizli görüşmelerde bunları masaya sürdüğünüzde az evvel verdiğim Tayfun örneği gibi her şeyin yönü bir anda değişir. Hele NATO ülkeleri sizden silah satın alır vaziyete gelmişse siz gerçekten bu işi başarmışsınız demektir. Bu sefer size ambargo koyanlar teker teker geri adım atmaya başlar. Örnek Kanada. Bütün ambargoları kaldırdı. Amerika yeniden F-35 verelim diye pazarlıklar yapmaya başladı. Adama sormazlar mı? Niye geri adım attınız? Niye geri adım attıklarını şurayı dinlediğimizde anlayabiliyoruz.
Aynı anda 8 tane fırladığını düşünün. Bir tane de demiyorum. Bakın. Aynı anda 8 tane fırladığını düşünün. Aynı anda 16 tane fırladığını düşünün. Aynı anda 32 tane fırladığını düşünün. Aynı anda 64 adet fırladığını düşünün. Türkiye bunu yapabiliyor. Şimdi bunlara
Yani bir çeşit demir kubbe değil mi bu?
aynen. Bizim kendi kubbemiz bu. Yani kendi savunma sistemi. Ve şöyle bir şey var. Tabii buna ilave edeceğim şeyler var. Önümüzdeki 4 yıl içerisinde bunun menzili 600 kilometreye çıkacak. Dünyada 600 kilometre menzilli başka yüksek irtifa hava savunma füzesi yok efendim. Tekrar ediyorum. Bunu duyanlar duymayanlar bazen yanlış anlaşır, böyle işte başka şeye çekiyorlar. Dünyada 600 kilometre menzile sahip yüksek irtifa hava savunma füzesi yok efendim. Sadece Türkiye bunu üretecek, ürettik.
Neden yok hocam?
Efendim?
Neden yok?
Yani teknolojisini geliştiremiyorlar. Yani kolay değil. 600 kilometre 400 var. S-400 400.
Hı hı.
Biz bunu 200 kilometre daha uzatacağız. 600 kilometreye çıkaracağız.
Yani biz aslında şunu mu yapıyoruz? Geç başladığımız işlere genellikle üzerine koyarak o mesafeyi önde bir şekilde tamamlıyor muyuz?
Çok daha... Bravo.
Bakın Eray Hoca'nın bugün söylediğini hatırlayanlar olacaktır ki 3 sene önce videolarda ben anlatmıştım. O videonun başlığı şuydu. Yerli S-400'ler hazır. Bakın o zaman siper konuşulmuyordu bile. Hisar'ın da alt basamağı olan blok A'ları konuşuyorduk. Ama o videomda demiştim ki Türk devleti 600 kilometre menzilli çok büyük bir hava savunma sistemini hayata geçirecek ve bu sistemin dünyada eşi benzeri olmayacak. Bu hava savunma sisteminin gücü Kement ile, Hava Soj'la ve kendine ait veri ağı yazılımıyla birleştiğinde bırakın Demir Kubbe'yi, bırakın Patriot'u, S-400'ü dünyada eşi benzeri olmayacak. İşte o günlere geldik. Hepsi sırasıyla seri üretime girip envantere giriyor. Hem de bu kritik dönemde. Mühendislerimize ne kadar teşekkür etsek, arkalarından dua etsek azdır. Türk devlet aklına ne kadar minnet duysak gerçekten azdır. Zamanlama o kadar müthiş ki bu yapılan ve Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilen sistemlerin nasıl bir ses getireceğini önümüzdeki süreçte göreceğiz. Türk'le savaşmaya kalktıkları anda duyacakları son ses bu ses olacak.
Ateş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.